Merhabalar, buğday salatası yapıyoruz.
Malzemelerimiz
Malzemelerimiz turşu, salatalık turşusu,
üç dört tane
bir
çeyrek bağ maydanoz,
maydanoz, çeyrek bağ dereotu,
mor lahana,
lahana,
iki üç dal,
yeşil soğan,
bir rendelenmiş havuç, yarım limon suyu, üç yaprak marul, közlenmiş veya közlenmemiş de olabilir, bir tane kırmızı biber, konserve mısır ya da haşlanmış mısır, pul biber, tuz, nar ekşisi ve zeytinyağı, limon sosu içinde, yarım limon.
havuç,
Şimdi tüm malzemeleri kabımızda karıştıracağız. Katabilirsin.
Ben karıştırayım.
Kat.
Ben karıştırıp katacağım. İlk bunu katayım.
Kat. Turşumuzu katıyoruz.
Ben de karış, ben karıştıracağım anne ya.
Evet, turşumuzu kattık.
Ama biraz kaldı.
Tamam.
Ben karıştıracağım. Ben karıştıracağım.
Soğan, maydanoz, tüm malzemeleri
Ben katacağım.
katıyoruz.
Ben katacağım ve ben karıştıracağım.
Dereotu. Biraz tabağımız küçük mü gelecek acaba?
Mor lahana.
Mor lahana.
Marul.
Çok güzel bir renk cümbüşü olacak.
Nasıl? Şu an tabakta oluyor, taşıyor.
Son olarak da köz biberimiz. Dediğim gibi normal köz olmayan kırmızı biber de koyabilirsiniz. Bir bakalım, bu çok şey olmuş. Yavaşça karıştır madem. Yarım limon sıkıyoruz.
Neyse. Tüm malzemeleri katayalım, ondan sonra karıştıralım. Yağ mı sıra?
Birazcık pul biber.
Ben, ben.
Şöyle. Çok koymayalım. Acı acı diye yemiyorlar çünkü.
Yeter. Tuz.
Tuz.
Ben.
Zeytinyağı.
Anne yeter olduğunda bana söyle.
Koy biraz daha. Biraz dik tut.
Niye anne?
Tamam, tamam. Birazcık da nar ekşisi. Ma- malzemeleri dilediğiniz gibi sevdiğiniz, sevmediğiniz olursa içinden çıkarabilirsiniz, ekleyebilirsiniz, azaltabilirsiniz.
Nasıl koyacağım acaba?
Kendi damak tadınıza göre. Karıştırınca salatamız hazır.
Ben Anne.
Evet, rengarenk buğday salatamız hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
Kanalımıza abone olup ka- Ay, videomuzu beğenirseniz seviniriz. Görüşürüz.